Hoş geldin dayıcım. Ben Filmci Dayı. Bugün iki bin yedi yapımı ve Marjane Satrapi'nin Persepolis adlı çizgi romanının sinemaya uyarlanmasıyla yapılmış siyah beyaz bir animasyon filmi olan İran'ın en önemli hadiselerinden İslam devrimini anlatan Persepolis filmini çözümleyeceğim. Yönetmenliğini Marjane Satrapi ve Vincent Paronnaud'un paylaştığı film, yetişkin animasyon ve biyografik drama filmidir. Persepolis, Marjane Satrapi'nin gerçek yaşam öyküsüne dayanan, yazdığı çizgi romanlardan yola çıkılarak oluşturulan bir animasyondur. Batı dünyasına ve İran'a dair ideolojik ve kültürel göstergeler içeren film, verdiği mesajlar bakımından toplumsal cinsiyet ve feminizm bağlamında birçok unsur içermektedir. Film, dokuz yaşındaki Marjane'le İran'da başlar ve yirmi dört yaşındaki Marjane'le Fransa'da biter. Bu süreçte Marjane, ailesi ve İran toplumu Şah'ın yönetiminden memnuniyetsizdir. İktidarın değişmesini isterler. Bundan dolayı eylem ve protestolar başlar. Bu eylemler sonucunda yıkılan heykelle birlikte Şah'ın devri biter. Halk bir araya gelerek mevcut düzeni değiştirir, sonuç umduklarından farklı olacaktır. Artık resmi olarak İran İslam Cumhuriyeti kurulmuştur. İktidarın değişimiyle birlikte gelen yeni anayasayla beraber kadın bedeninin örtünme zorunluluğu, alkol yasağı, sokakta koşma yasağı, kadın ve erkeğin mekansal ayrışması gibi iktidarın dayattığı ve İran halkının uymak zorunda olduğu katı kuralları görmekteyiz. Marjane yirmili yaşlarına geldiğinde İran'ın yaşadığı sosyopolitik çıkmazlardan dolayı ailesi tarafından Fransa'ya gönderilir. Marjane, Fransa'da hayatının pek çok ilklerini tecrübe eder. İran'da sahip olamayacağı birçok özgürlüğe sahip olmasına rağmen bin dokuz yüz doksan üçte İran'a geri döner. İran'a döndükten sonra yaşadığı bunalımlardan bir gün sıyrılıp evlilik kararı alır. Fakat evliliği istediği gibi devam etmeyince tüm toplumsal baskılara rağmen boşanır. Ailesi Marjane'i Hümeyni iktidarının baskılarına maruz kalmaması için tekrar Avrupa'ya gönderir. Bu olay örgüsü içinde Marjane, İslam devrimi öncesi ve sonrasında İran toplumunda kadının konumunu metaforik bir dille ve eleştirel bir anlatımla aktarmaktadır. Film boyunca kadınların tek tipleştiğini ve birçok kısıtlamaya maruz kaldığını görmekteyiz. Aynı zamanda giyimde Batı kültürünü temsil eden bütün simgelerin yasak olduğunu, bu tarz simgelerin yobazlığı temsil ettiğini, Marjane'i yakalayan ahlak polisleriyle arasında geçen diyalogla anlarız.
Bu örnekle İran toplumundaki bütün kadınların katı kurallar doğrultusunda kısıtlandığı, küresel anlamda da özgür olmadıklarını gözlemlemek mümkündür. Kahramanımız olan Marjane'in gittiği Avusturya'ya zor uyum sağladığını, Batı kültürünü anlamadığını ve hatta uyum sağlamak için çeşitli yazarların kitaplarını okuduğunu görmekteyiz. Geldiği kendi ülkesi olan İran'dan daha fazla hak ve özgürlüklere sahip olduğu bu ülkede aidiyet sorunu yaşadığını gözlemlemekteyiz. Tekrar İran'a dönmesi de bu durumu destekler niteliktedir. İran'a döndüğü zaman da oraya uyum sağlayamamıştır. Irksal azınlığa mensup bir kadın olan Marjane, cinsiyetçilik, ayrımcılık ve ırkçılığın birleşimini deneyimlemiştir. Bunu örnek göstermek gerekirse kendisini Fransız olarak tanıtması da bu zorlu deneyimlerin yansımasıdır. Filmde Şah'ın babasının Atatürk'ü örnek alarak Cumhuriyeti kuracağını ifade etmesi üzerine İngilizlerin kendi imparatorluğunu kurmasını, böylelikle bütün gücün onda olacağı fikrini sunar. Ayrıca ülkenin petrolü karşılığında İngilizlerin Şah'ın babasına yardım edeceğini ve dini liderlerin de Cumhuriyete karşı olduğunu söyleyerek ikna eder. Böylelikle İngilizlerin dini kullanarak İran'ı sömürgesi altına almaya çalıştığını söylemek mümkündür. Bütün bu durumlarla birlikte İran'ın Cumhuriyet rejiminden İslam Cumhuriyeti'ne evrilişini görmekteyiz. Persepolis filmi, İran devrimi sonrası yaşananları, değişen günlük yaşamı ve bu süreçte insanların yaşadıkları geçiş dönemini açık sözlü bir kız çocuğu gözünden anlatmıştır. Batı dünyasına ve İran'a dair ideolojik ve kültürel göstergeler içeren film, verdiği mesajlar bakımından toplumsal cinsiyet ve feminizm bağlamında da değerlendirilebilir. Metaforik olarak birçok alt metine yer verilen bu filmde karakterin iç dünyasını ve yaşadığı toplumun sorunlarını gözlemlemek mümkündür. Marjane'in toplumla olan çatışmasında küreselleşmenin ve yeni anayasayla birlikte gelen kültür karmaşıklığının neden olduğu söylenebilir. Bu filmde küresel mesaj bağlamında iktidarların birbirlerini etkilediği, bu bağlamda da toplumu birçok konuda baskısı altına almaya çalıştığı, toplumların da bu otorite karşısında başkaldırı yaptığı ve ayaklanmalar gösterdiği açıkça ortadadır. Özgür bir ortamda olmadığı halde kendi hak ve özgürlüklerini savunmak zorunda kalan birçok kadın gibi Marjane de kendi hak ve özgürlüklerini savunurken küresel bağlamda birçok kadınla aynı paydada buluşmuştur. Marjane'in olduğu ve olmak istediği kadın arasında verdiği savaşta toplumsal cinsiyet yapılarından kaçıp kaçamayacağımızı sorgulatması da küresel nitelik taşıdığını gösterir. Filmin kadın ve erkeğin bütün toplumlarda eşit olmadığını ve kadınların eşitlik için mücadele verdiğini gözler önüne serdiğini söyleyebiliriz. iki bin yedi yapımı Persepolis'in çözümlemesinin sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal dayıcım.